Merhabalar, hoş geldiniz Begonvil Tarot'a. Bugün konumuzu biliyorsunuz. Aklınızdaki kişi son günlerde sizinle ilgili neyi fark etti? Bunun cevabını almaya çalışacağız. Yine kısa, kısa de, demeyeyim ama özet ve net cevaplar alacağımız bir açılım olacak. İki tane grubumuz var. Uyumlanabiliyorsanız, abone değilseniz abone olmanız, beğenmeniz beni çok mutlu eder, destek vermiş olursunuz. Birinci grubumuzda yine unutmasam görselleri kapağa ekleyeceğim. Kupa onlusu kartımız var. İkinci grupta Aşıklar kartımız var. Görsellerden hangisine daha çok çekiliyorsanız onu seçebilirsiniz veya her zaman olduğu gibi bazen birinci grubu seçiyorsunuzdur veya ikinci grubu seçiyorsunuzdur. Hatta ve hatta iki farklı kişi için bile izleyebilirsiniz. Zamansızdır açılımlar. İkinci grubu kenara aldım. Hoş geldiniz tekrardan ilk grubu kupa onlusu kartını seçenler. Mutlu bir aile ta- tablosu var burada. Duygusal anlamda tamamlanma. İki tane çocuk, anne baba, gökkuşağı. Yani sanki böyle çok bulutlar, yağmur yağmış, çok üzüntü çekilmiş ama sonunda mutluluğa ulaşılmış. Böyle bir durum var. Hatta burada iki tane kız çocuğundan bahsedebiliriz. Evet. Şöyle kartımı koydum. Önce her zaman olduğu gibi anlık enerjilerine bir bakalım. Aklınızdaki kişinin son zamanlarda sizinle ilgili neyi fark etti? Son günlerde. Önce şu an kendi ne durumda? üç kart alacağım. Hatta açık alayım. Evet. Kendi ne durumda? Kendi evinde ailesiyle zaman geçiren, ailevi bağlarına daha da sıkı sıkıya sarılmış olan birisinden bahsedebiliriz. Burada aile kurmak, sağlam ilişkiler kurmak bu kişi için son derece önemli. Yani sağlamlık vurgusu var burada. Bu konuları düşünüyor. Genellikle evinde zaman geçiriyor olabilir. Böyle jest yapmak istediği, sevindirmek istediği, sürpriz yapmak istediği birisi de var. Yani böyle bir teklif olabilir bu kişi, bir teklif düşünüyor olabilir veya sağlam te, sağlam temelli, köklü bir ilişki kurmak için bir sürpriz hazırlığında olan birisinden bahsedebiliriz. Kendi güncelini sorduğumuz için ailesiyle zaman geçiriyor. Yani huzurlu, mutlu aile bağları, köklerin öneminden bahseden bir durumda, bahseder bir durumda diyebiliriz. Sizinle ilgili anlık enerjisi ne durumda?
Köpek, yıldızlar, leylek. Şimdi sizinle ilgili hani şöyle kaygılarınız var ise şu an ne yapıyor acaba göremiyorsanız, aranız küsse, aranızda sorunlar varsa, uzaksanız, hayır diyor, ben o kulübenin önünde seni bekliyorum. Hiçbir yere gitmedim. Ben nasıl biliyorsan öyleyim. Sana sadığım. Evet, bir yolculuk hayali var. Yola çıkmak, özellikle uzaksanız. Değilse bile sizinle yol almak, işte ilişkide yol almakla ilgili bir gündem olabilir. Yıldızlar bize yol gösterecektir diyor. Bir taşınma durumundan da bahsedebiliriz. Taşınmak, yer değiştirmek, bu e, tabii ki sizinle bağlantılı sordum ama hani sizi etkileyen durumlar da burada yansıyabilir. İşiyle ilgili bir yer değiştirme, eviyle ilgili ev konuları çok fazla geldi. Ev olmak, yuva kurmak, yer değiştirmek, yolculuk yapmak, uzaksanız özellikle, ama ben sana sadığım, hala bıraktığın gibiyim diyen birisi var. Biraz tembellik vurgusu var. Evet, gücüm var ama halim takatım yok. Yani hareket etmeye hiç gönüllü değilim, hiç istekli değilim diyen de birisi var burada. Evet, hadi bakalım sizinle ilgili son zamanlarda neyi fark etti? Dediğim gibi böyle net cevaplar alabileceğimiz bir açılım düşündüm. Tarotlardan alacağım tamamını. Kılıç yedilisi, Büyücü, Kılıç Şövalyesi, Aziz, Kupa onlusu başka bir desteden bakın yine geldi. Kupa onlusu, Tılsım Şövalyesi. Son zamanlarda sizinle ilgili aklınızdaki kişi neyi fark etti? Gerekirse detay alacağım. Evet, burçlardan bahsedeyim. Boğa burcu burada. Kova burcu burada. Balık burcu burada. Başak burcu burada ve İkizler burcu burada diyebilirim. Sizinle ilgili neyi fark etti? Ben şunu anladım. Siz sağlam bir şeyler istiyorsunuz bu kişiyle. Artık hani kendi dedi ya, ben sağlam aile kurmanın önemini fark ettim. Aslında kendi bir takım şeyler sizinle ilgili neyi fark etmiş dedik ya. Aile kurmak, aile olmak, sağlam ilişki, illaki hani böyle ciddi resmi bir şey olmazsa gerekmiyor. Şunu fark etmiş, sen benim aslında ailem gibisin. Seninle ciddi düşünüyordum. Sen ciddiyet isteyen birisin, somut adım istiyorsunuz sanki siz. Bunu fark etmiş en çok. Yani siz artık şunu diyorsunuz, ben yalan dolan gelip geçici durumlar beni çok yordu. Zamanında sizi yormuş olabilir geçmişiniz varsa veya Böyle bu tarz durumları istemediğinizle ilgili bir farkındalık oluşmuş. Ben resmiyet istiyorum veya ben ciddiyet istiyorum. Sağlam temelli bir ilişki istiyorum. Evet, potansiyel. Aranızdaki potansiyeli de fark etmiş bu kişi. Evet, potansiyelimiz de var. Biz bir aileyiz ya da aile potansiyelimiz var. Aile kurmak, aile olmak ve şunu fark etmiş yine. Siz somut, biraz önce söylediğim gibi böyle gelip geçer bir durum değil. Hani mesela ayrıl barış durumlarınız vardır. Barışıyorsunuzdur. Tekrar aynı versiyona geri dönüyorsunuzdur. Aranızda bir şeyler gelişemiyordur. Bir türlü netleşemiyordur. Artık bu konuda tavrınızı ortaya koymuşsunuz sanki. Bunu karşı taraf net olarak algılamış ve somut adımlarla gitmem gerekir. Net adımlarla gitmem gerekir. Bu aramızdaki durumun netleşmesi gerekir. İmajını karşı tarafa yansıtmışsınız. Yani ciddiyet istiyorum. Düzgün cevaplar istiyorum gibisinden. Bazı arkadaşlarım için tabii ki şu da olabilir. İşte ayrılık kararı almışsınızdır, uzaklaşmışsınızdır. Yani şöyle bir şeyden de bahseder. Aile her şeydir kavramı bu açılımın mottosu. Aile, sağlam durum, ilişki. Yani duygusal olarak evet bakmak bir tarafa, aileyle ilgili kavramlar burada önem taşıyor. Ailenizi seçmiş olabilirsiniz. Ailesel engeller varsa, sorunlar çözülemiyorsa, böyle gergin iletişim durumu var. Gergin iletişimler kurulmuş olabilir veya şu an sizin gergin olduğunuzu da düşünen bir aklınızdaki kişi var. Ama siz netsiniz artık bakın. Somut durumlardan bahsediyorsunuz. Çok istisna bir parantez açtım. Üçüncü kişilerin olduğu, işte bazen açılımlarımızda bu tarz arkadaşlarımız da var. Yasak ilişki durumu varsa aileyi tercih etme. Aileye karşı artık ıı, aileye sırtını dayama. Anlatabildim mi? Yani yalan dolan olan hiçbir şey istemiyorum moduna girmişsiniz. Karşı tarafta bu durumu net olarak algılamış. Sağlam gelmesi gerektiğini, ciddi gelmesi gerektiğini, şurası bakar mısınız? O kadar net ki. Bunun farkındalığına ulaşmış. Evet diyor, yapmak istiyorum, potansiyelim de var ama diyor biraz böyle halim takatım yok diyor. Bunu da soralım mı? Neden hali yokmuş bu kişinin? Neden böyle hani tılsım olmusu, A, asa sekizlisi, Azize. Şimdi arkadaşlar burada bir hızlı bir şeyler istemiyor olabilir. Yani evet ciddiyet istiyordur sizinle veya resmiyet istiyordur ama bir anlık böyle bir şey içine girmek istemiyor bu kişi. Ani karar vermek istemiyor. Birincisi bu. İkincisi burada e, inşallah dışarıdan sesler yansımıyordur.
İkincisi, burada ailevi engelleri olan arkadaşlarım var ise ailesini siz evet netleşmişsinizdir ama o ailesini karşısına alamıyordur. Ailesini siz pek çok şey biliyorsunuz zaten o kişiyle ilgili. Fakat bu kişi aileyle ilgili e, engeller, ailesini işte anne babası vardır, engelleri vardır. Bunları karşısına alamıyor olabilir. Zorlayacak bir durum içinde muhtemelen veya çok istisna, biraz önce parantez açmıştım ya, işte yasak ilişki durumunda olan veya işte üçüncü kişilerin olduğu, burada bir Azize karakteri var. Bu siz de olabilirsiniz. Her şeyi biliyorsunuz, belki fark ediyorsunuz. Aileyle ilgili kendi ailesi, siz üçüncü kişi durumundaysanız özellikle kendi ailesini e, bir anda bırakmak, bir anda e, başka bir moda girmek bu kişiyi korkutuyor olabilir. Yani acele bir karar vermek istemiyor. Çünkü sorumluluklarım var diyor, sorumluluklarımı düşünmem gerekir diyor. Biraz bu durum o kişiyi yavaşlatıyor olabilir. Ama bir Azize karakteri var. Siz zaten bunu biliyor musunuz? Ondan da bahsediyor açılım. Yani sorunun ne olduğunu biliyorsunuz buradaki. Bu kişi ne olur dedikten sonra açılımı bitireceğim. Nasıl bir eylemi olur? Kader çarkı, Asa şövalyesi, Kupa dokuzlusu. Şimdi şöyle bir durum var. Bu kişi ne yapar dedik. Evet, eylemsel bir kişi görüyorum ben burada. Eylemleri olur fakat bu kişinin tekrar bakın Asa şövalyesi. Siz şunu istiyorsunuz. Tılsım şövalyesi istiyorsunuz. Fakat bu kişi anlık tepkileri, anlık yükselişleri size karşı çok fazla. Yani anlık gelen ama sonunu çok fazla getiremeyen adımlar atabilir. Ve kadersel süreç, evet bir şeyler düzelecek. Biraz da tembel dedik ya, akışına bırakma taraftarı. Zaten bir şekilde düzelir. Olacağı varsa olur modunda. Keyfi, rahatı yerinde olan, keyfini de pek boz-, bozmak istemeyen, biraz tembellik aldım ben burada. Birisinden bahsedebiliriz. Zaten pek çok şeye sahibim. Olacak olan olur. Fakat seni kesinlikle istiyorum deyip anlık gelişler olabilir. Sizin istediğiniz kadar net adımlar atmayabilir. İletişim yoksa iletişim kurulabilir. Burada var. Veya hani anlık iletişimler kurulabilir. Ancak bu kişi biraz tembel yapıda. Biraz şu an için böyle çok hızlı, evet anlık yükselişler var ama ani karar vermek veya karar vermek taraftarı değil gibi geldi. Evet. Biraz kendi alanını koruma derdinde, mevcut sahip olduklarını koruma derdinde. Kupa dokuzunda biraz onu alırım zaten. Hayırlısı olsun, aldık, kabul ettik. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Evet, tekrardan hoş geldiniz. Aşıklar kartını seçenler. İki kişi var. İkinci grubu. Böyle açık bir ortamda huzur vurgusu var burada. İki kişilik bir durum. Hani aileden çok. Evet, şöyle. Şimdi her zaman olduğu gibi evet, bu kişi son günlerde sizinle ilgili neyi fark etti? Buna bakacağız. Önce tabii ki anlık enerjilere. Son açılımlarda bu şekilde gitmeyi düşünüyorum. Böyle net ve özet cevaplar alabileceğimiz bir açılım için niyetimi aldım. Önce anlık enerjilerine bir bakalım. Ne durumda? Çapa. Bu kendi günceli. Ağaç. Yılan. Of. Şimdi ailesel sorunları olan birisinden bahsediyor olabiliriz burada arkadaşlar. Çünkü yani bu çapa atıl duruma geçmiş sanki. Gemiden çapa ayrılmış. Köklü, ailevi bağlarını sorguladığı bir durumdan geçiyor. İşte çevresindeki kişileri sorguladığı bir günden geçiyor veya zamandan geçiyor. Acaba gerçekten bana bağlı olanlar gerçekten bağlı mı? Ailem dediğim kişiler veya yakınım dediğim kişiler gerçekten dost mu? Burada bir yılanlık, aile köklerinden bir düşmanlık görmüş sanki. Bir tehlike görmüş bu kişi. Saldırı almış, zarar görmüş ve sanki artık bu güçlü bağlar bu kişi için bir şey ifade etmiyor. Uzun süre belki de bu durumları savunmuş bir kişiden bahsedebiliriz. İşte köklü durumlar, aile olmak, temel, böyle sağlam temelli ilişkiler önemli derken bu durumla ilgili bir yara almış, bir saldırı almış görüyoruz. Burada çünkü ağacın kökünden bir yılan var. Özellikle şey, sözel saldırılar çok fazla olmuş sanki. Ona göre belki de hani o farklı. Sizinle ilgili dağ, anahtar, iki tane geldi, kabul edeceğim. Kitap ve bulutlar. Şimdi burada sizinle ilgili de iyi durumda değil bu kişi. Onu da söyleyeyim. Şöyle bir durum var. Yani dağ kartı engeldir. Özellikle uzaklık engelini çok verir. Ama onun dışında büyük büyük aşılması zor engelleriniz olabilir. Böyle bir ilişki tipi içindesiniz sanki. Anlık enerji bunu çok düşünüyor ama çözmek istiyor. Sizinle olan konuyu bir şekilde çözmek istiyor. Şey vardır ya, iyi veya kötü. Hani sonuçlandırma dediğimiz bir durum vardır ya. Öyle bir plan içinde sanki. Tabii ki çözmesi gerekiyor fakat gizli saklı durumlar. Burada kitap kartı e, kapalı geldi. Kadersel durumlardan bahseder. Bir belirsizlik var. Gizli saklı. Belki şu an siz kendinizi gizliyor, saklıyorsunuz veya bilerek olmasa bile sizinle ilgili haber al- alamıyor. Uzaklık falan varsa veya Aranızda bazı belirsizlikler var, gizli saklı durumlar var, açıklanamayan durumlar var. Bu durumları netleştirmek istiyor. Yani evet, zor bir ilişki tipi, imkansıza yakın bir ilişki tipi sanki bu grupta. Fakat bu kişi bu durumu netleştirmek istiyor. Bazen şu da olmuş olabilir. Uzun bir zaman dilimine yayılmıştır. Ne olmuş, ne bitmiştir. Hani vardır ya, ne ileri ne geri. E, bu durumundan artık çıkmak isteyen de birisi var. Ev. Hani bir taraftan evim sensin diyen de bir kişiden bahsedebiliriz arkadaşlar. Şimdi gelelim. Diğer grupta söylediğim gibi daha çok tarotlardan alacağım. Dışarıdan çok fazla ses İnşallah yansımıyordur. Evet, sizinle ilgili son zamanlarda neyi fark etti? Sizinle ilgili son zamanlarda neyi fark etti? Tılsım dokuzlusu, Asa Kralı, İmparatoriçe, Asa Üçlüsü, Kılıç Kralı ve Şeytan. Sadece tarotlardan alacağım. Şimdi önce burçları söyleyeyim. Çok net burçlar geldi burada. Evet. Başak Burcu burada. Başak çok net değil ama Aslan net olarak burada. Boğa, Oğlak Burcu net olarak burada. Kova Burcu, Kova, İkizler, Terazi, özellikle Kova Burcu burada. Evet. Toprak enerjisinde görüyoruz. Siz bir imparatoriçesiniz ya da imparatorsunuz net. Burada biz şöyle bir durumdan bahsedebiliriz. Ee, yani çok beklenilmiş bir ilişki tipi. Siz onu çok beklemişsiniz. Çok dilemişsiniz, çok istemişsiniz. Yani bu kişiyi çok beklemişsiniz. Beklenilen süreci bu şurada demiştim ya, yayılan bir ilişki tipinden bahsedebiliriz. Belirsizleşen, bir türlü netleşemeyen, hani adı belki bazı arkadaşlarım için adı bile koyulmamış bir ilişki tipinden bahsedebiliriz. Siz artık yani şunu da fark etmiş bu kişi. Ne kadar uzun süreciniz olursa olsun giderek bu ilişkiye daha güçlü hale gelmişsiniz. Siz giderek güçlenmişsiniz, güzelleşmişsiniz veya işte eril arkadaşlarım iyi hale gelmişsiniz. Eli güçlü olan şu anda sizsiniz sanki. Ve e, çok güzel, hani o kişiyi çok güzel beklemişsiniz veya o kişiyle ilgili tepkileriniz çok doğru zamanda çok doğru tepkiler vermişsiniz. Fakat şu an ben iki farklı enerji görüyorum. İki farklı kişiden bahsedebiliriz. Onu sizin hayatınızda iki farklı kişi olduğunu düşünüyor olabilir. Veya böyle gerçek anlamda da yani iki farklı alternatifiniz bile olabilir. Sizin seçeneğiniz çok diyor. O artık bir imparatoriçe oldu diyor. O gerçek bir imparatoriçe, hayranlık uyandıran birisi. Bunu fark etmiş. Size doğru yoğun bir çekim var. Çok beklemişsiniz. Belki bu hale gelebilmek için çok da emek vermişsiniz. Ve artık o imparatoriçe. Onu herkes beğenir. Ona herkes hayran.
Herkese hayranlık uyandırabilecek bir yapısı var. Böyle zaafı var size karşı. Dürtüsel istekleri çok fazla. Şeytan kartını vardı. Bağımlılık enerjisi çalıştırıyor. Bunu fark etmiş. Sizden istese de vazgeçemiyor. Siz çünkü çok beklemişsiniz onu. Hani böyle denizcileri, eşleri denizcileri bekler ya. Yolculuk ne kadar sürerse sürsün. Siz o şekilde o kişiyi beklemişsiniz. Fakat beklerken de kendinizden hiçbir şey kaybetmemişsiniz. Şu merkezde iki tane kral var. Burada dediğim gibi hayatınızda iki farklı kişiden de bahsediyor olabiliriz. İhtimalinden karşı taraf. Karşı taraf biraz şöyle söyleyeceğim. Şurada bir kart daha alacağım. Biraz gergin enerjilere geçmiş. Yani eylemsellikten evet sizi çok istiyor, seni çok istiyorum diyor. E, fakat ben gerekeni yaptım. Sanki böyle beklemişsiniz. O da eylemlerde bulunmuş. Fakat siz artık hani e, onun eylemleri size yeterli olmuyor olabilir. Daha sağlam eylemler istiyor olabilirsiniz. Siz kılınızı kıpırdatmıyorsunuz. Siz artık kılınızı kıpırdatmıyorsunuz veya daha sert, daha e, net cevaplar veriyor olabilirsiniz bu kişiye. E, bu kişi şu an gergin enerjilerde olabilir. Şu bir grup daha alacağım. Daha doğrusu iki kart alacağım. Neyi fark etti? Evet. Siz beklemekten sıkılmışsınız. Siz beklemekten sıkılmışsınız. Burada bir iş arkadaşlığı, ortak bir para durumundan da bahsedebiliriz. Bir ortaklık durumu. Siz emek vermenize rağmen, çok emek harcamanıza rağmen yani kahretsin artık ne olursa olsun. Ben yeterince emek harcadım, çaba harcadım, bana düşeni yaptım. Eyvallah dediğiniz bir durumda. Yani artık e, emeklerinize arkanızı dönüp gitme modundasınız. Bunu fark etmiş. İşinize, gücünüze, kendi alanınıza yönelmiş olabilirsiniz. Bundan bahsediyor bu kişi. Evet. Ne olur, ne yapar dedik bu kişi. En son üç tane kart alalım. Bu durumu görüyor. Tepkisi ne olur? Kılıç ikilisi. Güç. Bu kişiden sağlam bir tepki beklemeyin arkadaşlar. Bu kişi pek çok şeyin farkında ama tepkisi ne olur dersek ikilemleri var. Bu ikilemlerin kaynağı ne? Dünya. Kılıç uşağı. Kupası. Şimdi burada kapalı enerjilerde biri geldi bakın. Evet, siz onun güç kaynağısınız. Yani çok üzerinde etkiniz var. Bunun farkında fakat ikilemlerim var diyor. Kendini kapatan birisi var. Evet, sizi kaybetmek istemiyor. Kendi e, sizinle ilgili sizi istiyor. Kaybetmek istemiyor. Fakat kendini kapatıyor. Burada bazı arkadaşlarım için maddi sorunlar bile olabilir. Fakat şurada ikilemlerinin kaynağı ne dedim? Duygular. Duygu vermek istemeyen birisi var. Yani evet, sizinle tamamlanmak, tam olmak, eninde sonunda tamamlanacağını bilse de Bazen dünya kartında kendi farklı bir alanı varsa, işte yasak ilişki, üçüncü kişilerin olduğu bir ilişki tipi varsa ondan kaynaklı da olabilir. Ama şu an için evet, seninle tamamlanmam gerekir. İkilemlerine duygu verip vermemekle, yani aşkını artık siz size yetmiyor bazı şeyler. Artık hani duygusal bir adım atması gerekiyor. Belki de belirsizlikten çıkmanız gerekiyor. Fakat bu kişi yine belli bir süre direnç gösterecek olabilir. Yani çok fazla sizin istediğiniz eylemi veremeyecek birisinden bahsedebiliriz. Tabii ki bu enerjiler değişken. Hayırlısı olsun. Görüşmek üzere.